Han. Esat, Esat bir şey yapmamız lazım.
Tamam ben ilgileneceğim, merak etmeyin siz. Gülben, hadi sen de eve git ya. Bak bir de senin için endişelenmeyeyim. Hadi Esra, gidin siz eve.
Hadi.
Bebeğini mi düşürmüş kazada? Ama Han'a senin sayende dedi. Niye öyle bir şey dedi? Öyle dememesi gerekirdi. Niye dedi? Yani bunu nasıl diyebilir onu anlamadım.
Biliyorum canım, biliyorum. Haklısın, haklısın.
Esat yalnız bırakma onu hadi. Ne olur yanına git.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi gel biz de biraz oturalım bir tanem. Hadi.
Sen otur. Benim işim var.
Gülben.
Lütfen ama. Hastayı yormamamız lazım diyorum.
Duymadınız mı? Çıkar mısınız lütfen?
Tamam hadi gidelim sonra geliriz Gülben gel.
Siz çıkın. Biz konuşacağız Ceylan'la.
Hanımefendi, dinlenmesi lazım diyorum.
Tamam, sorun yok.
O zaman sizleri dışarı alalım lütfen.
Hayır ya, ne münasebet.
Duymadın mı? Bana değil sana çık dedi.
İdil tamam.
İçerideki kadın kim?
Han'ın ablası.
Ablası mı? Bilseydim izin vermezdim. Ceylan'a kötü bir şey söylemez değil mi?
Onun Han'a söyledikleri kadar kötü bir şey söyleyeceğini zannetmiyorum.
Sen Han'ın arkadaşısın herhalde.
Aynen.
Belli.
Geçmiş olsun. Sağ ol. Yani sinirlerin bozuk olduğu için öyle konuştun Han'a. Biliyorum. Yoksa öyle o kadar acımasız davranmazdın yani.
Gülben hiçbir şey bilmiyorsun. Benim de inan takatim yok ne olur.
Tamam. Sen konuşma. Sadece dinle o zaman.
Gülben istemiyorum diyorum ne olur. Hadi git abinin yanına.
O benim abim değil. Kardeşim. Ablasıyım ben onun. Zaten aklı çıkmış seni kaybedecek diye. Nasıl onu öyle suçlarsın ya?
Bilmiyorsun.
Sen bilmiyorsun Ceylan. Asıl sen bilmiyorsun. Ne geçmişte olanları ne de şimdi bu söylediklerin yüzünden olacakları. Suçluluktan zaten kafayı yedi bu çocuk. Kendi karısını, çocuğunu öldürdü diye hem de. Akıl hastanesinde yattı 3 ay.